Abi gecenin bir karanlığında gel. Gecenin bir karanlığında gel. Ondan sonra bunlar yerli yerinde mi? Herkes aç mı? Tok mu? Kim nerede? Nasıl? Yemini ver, suyunu ver. Fazla pisliklerini al. Ya bu emek işidir ya. Vallahi emek işi. Bunları böyle günlük almazsak birikiyor kardeşim. Ondan sonra mantar, ondan sonra yok hastalıklar. Kurtaramıyoruz. Sağladığı şeyde cevası. Şimdi yalan. Gelin bakalım böyle. Gelin buraya. Siz ne durumdasınız? Yine mi yumurtladın ya? Oho. Bunlarla baş edemiyoruz ya. Beyler iki dakika bir kavga etmeyin. Oo, şşt. Bak kürekte dayak yiyeceksiniz şimdi ha. Tamam evladım dur. Lan size ne oluyor? Gelin bakayım buraya. Beni kendinizle uğraştırmayın bak.